Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, bir Müslümanın imandan sonra en çok dikkat etmesi gereken hususlardan biri hiç şüphesiz kul hakkıdır. Allah'a, ahiret gününe, hesaba, mizana iman eden bir Müslüman kul hakkına girme noktasında Allah'tan korkmalıdır. Çünkü şehitler bile, bütün günahları bağışlanan şehitler bile kıyamet günü kul hakkından dolayı hesaba çekilecektir. Anneye, babaya, eşe, evlatlara yapılan zulüm kul hakkıdır. Kamu malına verilen zarar kul hakkıdır. Hırsızlık, rüşvet kul hakkıdır. Yalan ve iftira kul hakkıdır. Kul hakkı yapan ki, kul hakkına giren kimsenin işi rast gitmez. Kul hakkı ile kazanç elde eden bir kimsenin evinde huzur ve bereket olmaz. Üzerinde kul hakkı var iken Allah'a dua eden bir kimsenin duası kabul edilmez. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda seferler yapmış, üstü başı tozlanmış, ellerini semaya kaldırarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yakaran bir adam için ve mat'amuhu haram ve meşrabuhu haram ve melbesuhu haram ve guzziye bil haram fe enna yustecabu lizalik. Bu adamın yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, beslenmesi haram, böyle birisinin duası nasıl kabul edilsin diye buyurmuştur. O halde kıymetli kardeşlerim, kul hakkı hususunda ne olur titiz davranalım. Üç aylara girdiğimiz, Allah'ın rahmetini ve mağfiretini niyaz ettiğimiz bu günlerde varsa üzerimizde kul hakkı olan biri, ne olur onunla helalleşelim ve Rabbimizden af dileyelim. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadisi şeriflerinde bizlere şöyle buyurur. Bir kimsenin üzerinde kul hakkı varsa altın ve gümüşün geçmediği hesap günü gelmeden onunla helalleşsin. Peygamber Efendimiz bizzat kendisi de vefatından hemen önce hastalandığı günlerde minbere çıkarak ey insanlar, yakın bir zamanda belki aranızdan ayrılacağım. Allah'ın huzuruna kul hakkıyla gitmekten daha ağır bir şey yoktur.
Onun için eğer birinizin hakkı bende varsa işte malım gelsin alsın. Birinize bilerek veya yanlışlıkla vurduysam işte sırtım gelsin vursun. Bu konuda hiç kimse endişe etmesin. Şunu bilin ki sizin bana en sevimli olanınız hakkını benden alan veya bana olan hakkını helal, ed- helal edendir buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, o zaman helalleşelim. Helalleşmeyi bu dünyada imkan varken yerine getirelim. Ahirete hesaplaşmayı bırakmayalım. Ahiretteki hesaplaşmanın çok daha ağır olacağını unutmayalım. Bununla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına "Etedrûne mel muflis?" Müflis kimdir bilir misiniz buyurur. Ashabtan biri "El muflisun fînâ men lâ dirheme lehu ve lâ metâ." Bize göre müflis malı mülkü olmayan kimsedir diye cevap verir. Efendimiz aleyhissalatu vesselam "El muflisu min ummeti ye'ti yevmel kıyameti bi salatin ve siyamin ve zekatin." Müflis kimse şudur: benim ümmetimden biri kıyamet günü namazıyla, orucuyla, zekatıyla gelir. Ve ye'ti kad şeteme hâzâ ve kazefe hâzâ ve ekele mâle hâzâ ve sefeke deme hâzâ ve katele ve darabe hâzâ. Ama bununla beraber bu adam dünyadayken ona sövmüş, buna iftira atmış, ötekine, ötekinin malını yemiş, berikinin kanını dökmüş ve diğerini de dövmüştür. فَيُعْطَى هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ. Buna karşılık o adamın iyiliklerinden alınıp hak sahiplerine verilir. فَاِنْ فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ قَبْلَ اَنْ يُقْضَى عَلَيْهِ. Şayet hesabı görülmeden bu adamın iyilikleri biterse اُخِذَ مِنْ خَطَايَاهُمْ فَطُرِحَتْ عَلَيْهِ. O zaman hakkına girdiği insanların günahlarından alınarak bunun üzerine atılır. Sümme turiha finnâr. Sonra da bu adam müflis biri olarak cehenneme atılır. Rabbim bizleri müflis duruma düşmekten muhafaza eylesin. Rabbim bizleri huzuruna kul hakkıyla gitmekten ve huzurunda mahcup duruma düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, hidayeti hepimizin üzerine olsun.